Selamünaleyküm değerli izleyiciler. Bugün değerli bir dostumla yollara çıktık. İstikametimiz Değirmenköy'deki Ahmet Fakih Türbesi olacak. Bu türbe hakkında bazı rivayetler var. Bu zatın orman içinde yaşadığı söyleniliyor. Zaman zaman bu bölgede köylüler toplanarak yağmur duasına çıkıyorlar. Kendisinin bereketli olduğuna inanılıyor. Şimdi gideceğiz, Allah'ın izniyle ziyarette bulunacağız. Biz bu civarda, İstanbul civarında unutulmaya yüz tutmuş bildiğimiz bu türbeyi halkımıza tanıtmak istiyoruz. Yani gerçekten böyle bir zat var mı? Ya da burası bu zatın makamı mı? Ziyaret ettiği yer mi? Biz bunları merak ediyoruz. Bunların cevabını da pek alamadığımız için kendi başımıza bir video çekmeye karar verdik. Eğer sizin bilginiz varsa, bu video hakkında bilgi sahibiseniz bize muhakkak ulaşın, yorum yazın. Biz de sizden bilgi edinelim. Türbe girişi burası.
Dedelerimizden beri ermiş olarak bizim her sene yağmur duası yaptığımız yer. Mesire alanımız.
Evet.
Bizim işte orasını muhafaza ettik. Ediyoruz, hala da ediyoruz. Üçköy, Çavuşlu, Değirmenköy, Çanta. Hani sahiplendik orasını. Hani Ahmet babamızın erdiğini biliyoruz.
Peki kaç yılında vefat etmiş biliniyor mu?
Biz bilmiyoruz, son dedelerimizden beri biz biliyoruz Ahmet dedenin erdiğini ama tabii yani biz dünyada yok kandı.
He.
Babalarımız bile bilmez.
Evet.
Bizim inancımız dedelerden beri ermişlere bir dua edip işte onlardan yağmur duası bir şey beklentimiz var tabii, inancımız var. Hani Erdin'e Cenab-ı Allah'tan istiyoruz.
Evet.
Yani duamızı yapıyoruz.
Evet.
İnançlıyız yani ermişlere, böyle türbelere hani sahipleniyoruz.
Evet.
Orasının altında bir de göletimiz var bizim.
Evet.
Gölet yağmur bak bu sene kurudu. Hani gölet kaç senelerden beri 92'de de yapıldı. Kurudu, bu seneye hiç görmedik. Şu anda kuru. Ama Ahmet Baba'ya gidiyoruz, yalvarıyoruz. İşte dileklerimizi sunuyoruz.
Evet, kuraklık var şu anda.
Kuraklık var diye işte bize veriyor ama
İnşallah şu an yağmurlar başladı.
İnşallah ya.
Daha güzel beklentimiz var.
Var tabi, Cenab-ı Allah büyük. Yani Cenab-ı Allah'a dayanırız ama fazla da veri gibi gelir bize.
Evet.
Yani bu millet artık bunu da hak etmez.
Evet.
Hani etmeyiz yani millet derken.
Evet.
Çünkü şey kalmadı yani, bunlara inançlar gitti. Eski inançlar yok.
Evet.
Hani eskiden gidiyorduk, yağmur duasını yapıyorduk, kurdu, kuşu, karıncası, saksağını, hani her şey faydalanıyordu yani ama şimdi onları kaldırdılar, sosyetik dua yapıyoruz şimdi.
Evet. Evet. En son geçen sene yapılmış galiba.
En son geçen sene yaptık. Ben kendim de aşağı yukarı 40 sene oldu bu köye görev yapıyorum.
He. Evet.
Koruma başkanlığından Mera yönetimi, şimdi de kooperatif başkanıyım ayrıca yine.
He. Evet.
Ya işte bu yani yapmaya çalışıyoruz hani herkesle beraber yani bir benimle bir şey. Hani herkes inancını kaybetmemesi lazım ama kaybettik, inançlarımızı kaybettik ne yazık ki.
Evet.
Allah'ta duacıyız. Allah inşallah kimseyi mağlup etmesin.
İnşallah.
Cenab-ı Allah kimsenin rızkını oynamasın.
İnşallah.
Allah rızkımızı veriyor ama biz rızkımıza sahiplenirsek Allah vereceğine inanıyoruz.
İnşallah. Burada arka tarafta bir cami var. Kalıntısı var daha doğrusu. Minaresinin yarısı var.
Camimiz dedelerimizin Selanik'ten geldiğine yapıldı, cami yapılmış. Dedelerimiz yapmış. Ama Bulgar zulmünde orada film çevirirken camiyi yaktılar.
Evet.
Yani camiyi kurtaramadılar. Cami yandı. Bir daha da kimse sahiplenmedi. Onu içerisi yani dayalı şöyle herkes ibadetini yapıyordu.
Evet.
Herhangi bir kişi geldim gidip kılıyordu.
Evet.
Ama orada yandı bir daha. Allah şükür bir daha kimse gelip sormadı bile.
Kiliseyi kazdıkları gibi camiyi de kazmışlar aynı şekilde.
<laughs> Camiyi de kazdılar. Şimdi aynen, bir de burası Değirmenköy, eski Değirmenköy.
Çok büyük çukurlar oluşmuş.
Bizim burada doğduğumuz, büyüdüğümüz yerleşim alanımız. Burada afet olunca bu sefer aşağıya kalktık. Yani yeni kuruldu orası bizim.
Evet.
65'te oraya gittik. Kiliseymiş. Okul yapmış. Biz orada okuduk. Babalarımız da orada okudu.
Evet.
Yani okudu ama şimdi definecilerin av yeri oldu.
Evet, her yeri kazmışlar ne yazık ki.
Aynen yani kazılmayan yeri yok. Hani o kadar da hani kiremitlerin altına kadar. Yani yıkılacak kalacaklar altlarında.
Evet.
Bu definecilerden rahatımız hiç yok.
İnşallah buradan bir mesaj olur da artık kazmayı bırakırlar.
Kazıyorlar gece.
Buralarda bir şey yok.
Yok yani, yok yok.
Aramasınlar. Değil mi?
Yani dedelerimiz burada hani üç kere anlaşma yani mübadele hani daireleri gelmişler, üç kere gidip gelmiş, anlaşmayla girmişler yani. Burada bir şey olmadığını Yani bizim inancımız olduğuna yok. Hani ama bilmeyenler kiliseye gel Allah kaz.
Evet. He.
Git Allah kaz, kazmadık yerleri yok.
Evet.
Hani kazmakla yok yani olsa.
<laughs> Evet.
Hani ketki ama yok yani. Olmadığı gibi bir de tahrip ediyorlar yani.
Aynen.
Yeri tahrip ediyorlar.
Sökmeye çalışıyor. Hatta bir tane sütunun altında mermer var.
Tabii canım yani.
Onu sökmeye çalışmışlar.
Mermerleri söktüler. Onun her yeri tahtaydı. Duvarları yani biz biliyoruz o şeylerini. Ama işin afet de olunca burada bir daha sahiplenmedi kimse.
Evet.
Öyle yani taran halinde duruyor şimdi.
Evet.
İnşallah yetkililer duyar. Yani biraz biraz ilgilenir.
İnşallah, inşallah.
İnşallah beklenti.
Sağ olun.
Esas yerleşen, ilk gelen şeyler biz buralar, dedemler.
Evet. Selanik'ten öyle mi?
Selanik'ten gelmişler. Dedelerimiz Atatürk'ün şeyinden gelmişler.
Evet. Evet.
O sıraki kuvayı kurmuşlar dedemler. Ondan sonra babaları gelmiş. Anneleri kimi kısmı orada kalmış Selanik'te.
Evet.
Ama yerleşmişler şimdi bu bölgeyi. Mesela Çanta'da eski. Hani Çanta'da da bilenler var ama o bölgeyi biliyor. Biz de bu bölgeyi biliyoruz.
Evet. Evet.
Herkes kendi bölgesini.
Tabii, evet. Teşekkür ederiz.
Oldu. Ben de teşekkür ederim. İnşallah. Hani bunlara biraz sahiplenirsek bir gün olur lazım olacağına inanıyoruz.
İnşallah, inşallah.
İnşallah bir gün olur, gençler bunu arayacak.
Evet.
Dedelerimiz gelmiş, bir çivi çakmış. Hani gelip ağaçlarda bile dikkat edersen böyle yerli ağaçlar var. Yani 40 senelik, 50 senelik, 100 senelik ağaçlar var.
Evet.
100 senelik ağaçta bile bir çivi var. Ya bunu dedem çakmıştı diyebiliyoruz. Ama bizim gençler neyi çakacak yani? Çakacak ağaç da bulamayacaklar. Yani yok yani bunları hep kaybediyoruz. Değerleri kaybediyoruz.
Evet.
Doğayı kaybediyoruz. Hepsini kaybediyoruz.
Evet.
Hani gençlere Allah yardımcısı olsun diyoruz.
Zaten şu anda bir imtihandan geçiyor. Salgından dolayı, kuraklık, hepsi.
Aynen öyle. Şimdi Cenab-ı Allah bunu hani bütün dünyaya verdi. Yani bunu kime istesen de vermezdi. Çünkü artık tanımaz olduk. Yani ne büyükümüzü, ne küçüğümüzü, ne saygımızı, hani ne hiçbir şeyi tanımıyoruz.
Evet.
Yani bunu Allah, Cenab-ı Allah herkese bir çivi çakmaya nasip etsin.
İnşallah.
Yani herkes bir çivi çaktığı sıraya yarın geldim dedem çaktı, babam çaktı. Biz de böyle gelmedik 70 yaşında bu dünyaya.
Evet.
Biz de geldik bu okulda okuduk.
Evet.
Çocuktuk, oynardık. Bak şimdi olduk.
Evet.
Hani onlara da bir gün arayacaklar ama bulamayacaklar.
Allah sağlık, sıhhat versin size.
<laughs> Ben de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.